Zeki Bey, bu yüreğimize inecek.
Hadi söyle.
Ve şimdi birinci gelen yarışmacıyı açıklıyorum. Ama birinciyi açıklamadan önce onları seçen değerli jüri üyelerini bir kez alkışlayalım mı?
Ve jüri üyelerimizden değerli sanatçımız Abidin'i tekrar sahneye davet ediyoruz.
Canım. Canım ya, harikaydın ya. Olmaz böyle şey. Muhteşemsin sen, harikaydın.
Yok canım, abartma, o kadar da değil.
Ya deli misin? Az bile söyledim. Dışarıda herkes seni konuşuyor.
Yapma ya.
Haberin olsun.
Öyle mi? Ayran...
Genç kızlar kuyruk olmuş, haberin olsun.
Öyle mi? Ayran kitlesi bekletilmeye gelmez, ben bir onları görüp geleyim.
Bana bak.
<laughs> Şaka canım şaka. Herkes bana hayran ama ben de sana hayranım. <laughs>
Canım.
Olası yaralı, aşka çıkış yok, kapı kapalı. Ben sana aşık oldum olalı, yaralı, yaralı, yaralı.
Bu alkışlar herkes...
Teşekkür ederim. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. SMS mesajlarıyla bana destek veren güzel Türkiye'me.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. SMS mesajı falan yok burada. Sen onu televizyondaki yarışmalarla karıştırdın. Başka bir şey söylemek istiyor musun?
Tabii ki sponsorumun adını söyleyeyim bari. Tuğçe, seni seviyorum aşkım. Seni seviyorum be.
Tebrikler Sinan Kıvrak. Bizden ne kazandın biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sezon sonuna kadar tesislerimizde ücretsiz olarak kalma hakkını kazanmış bulunuyorsun. Tebrikler.
Ajda Müjde de kimmiş?
Oo, Berke Bey, bu ne değişiklik.
Ne değişikliği Tuğçe'cim, ben hep böyleydim. Ben hep seninleydim. Ben sensizken de seninleydim, şimdi de senin.
Bu haldeyken karşımıza Ajda Müjde çıkıverirse ne olur?
<laughs> Birincisi ne varmış halimizde? İkincisi Ajda Müjde de kimmiş?
Oo, Berke Bey, bu ne değişiklik.
Ne değişikliği Tuğçe'cim, ben hep böyleydim. Ben hep seninleydim. Ben sensizken de seninleydim, şimdi de seninleyim, hep seninleyim.
Sen var ya sen, inanılmazsın ya.
Sağ ol.
Ben de çok mutluyum, heyecanlıyım, gururluyum, Türk'üm, doğruyum.
Ne oluyor be? Ya sakin ol, ne bu neşe böyle birden?
Akşam anlarsın, hadi yürü.
Hayırdır inşallah, dur bakalım.
Kimseye söz verme.
Tamam tamam, birazdan.
Aa, dur ayol, nereye gidiyorsun? Bana bak, güzel bir şey söylemeden dünyada bırakmam. Otur şuraya, beklesin o kız kuruları.
Eyvah eyvah, Ajda Müjde burada.
Yürü Berke. Artık onunla yüzleşmenin zamanı geldi.
Tuğçe ne yapıyorsun sen ikimiz birden böyle inat yapar gibi?
Yani
Ben gidiyorum kardeşim ya.
neden korkuyorsun Berke? Artık ona muhtaç değilsin ki sen. Yarışma kazandın diye burada bedava kalmıyor musun?
Evet ya korkmuyorum da ya olay çıkarırsa, kıskançlıktan ayılır bayılırsa?
Havuza atar ayıltırız. Hadi gel.
Düğünümüz var, donlar.
Merhaba. Oo, merhaba.
Bugün nasılsınız bakalım?
Ah, sorulur mu, sizi gördük daha iyi oldu. Aa, bunun ne işi var burada?
O benim animatör arkadaşım. Bugün işe başladık.
Aa, dönmüş demek hınzır.
Kim?
Canım kimse kim? Sen boş ver, sen animatör değil misin? Sen benle ilgilen. Öyle kazık gibi durma, otur bakayım şöyle. Ben Ajda Müjde, az solistim. Gerçi epeydir yapmıyorum ama.
Yırttık galiba.
Ya dön önüne be.
Ya Tuğçe ama ya. <laughs>
Ya ne yapayım? Ay gelin.
Bakar mısınız?
Ben mi?
Arkanızdaki. Hey alıngan çocuk. Ay, özür dilerim. Ay baksana bana yardım eder misin hadi. Bak eğer taşımama yardım edersen valizimdeki giysilerin yarısını sana veririm. Tam senlik şeyler, çok yakışır.
Yanlış gelmişsin kızım sen. Burası tatil köyü, Bakırköy değil.
Biliyorum. Ben oradan kaçtım zaten.
<laughs> Allah Allah çattık ya.
Ay çantalarımı taşımama yardım et hadi.
İyi ver tamam.
Ah. Yalnız bak, valizimi taşıdım diye bana asılmaya kalkma, havanı alırsın.
İrem!
Tuğçe!
Hı?
Can aşkım hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ben burayı çok beğendim biliyor musun? Çok güzel.
Sen kendine bak, harika görünüyorsun canım benim.
Sen de.
İşte sürprizim. Kuzenim İrem.
Heh, tam sürpriz yani.
Kuzenim İrem, boyfriendim Berke.
Evet.
Ne? Boyfriendin mi? Madem bir kız arkadaşın vardı, gelir gelmez niye bana yazıldın ha?
İftira. Allah belanı versin iftira Tuğçe. Yemin ederim yalan söylüyor. Vallahi asılmadım ya. Yalancı.
<laughs> Korkma canım, şaka şaka. İrem'i çok daha yakından tanıyacaksın.
Biz bir zamanlar Tuğçe ile Siyam ikizleri gibiydik.
Üniversiteye kadar hep aynı sınıflarda okuduk.
Hadi ya.
Tabii canım. Küçükken biz birbirimize acayip benzerdik. Hatta ilkokulda herkes bizi kardeş zannederdi. Ay ilkokul dedim de aklıma birden ne geliverdi.
Aklına yine okuma bayramı geldi değil mi?
Evet, ay anlatayım mı?
Ay hayır İrem, lütfen bu sefer hayır.
Ama çok komik. Ay belki buna bayılır, ne olur anlatayım mı?
Ya hayır dedim.
Ya bırak anlatsın. Merak ettim.
Neyse canım boş ver. Şimdi sahnede altına işediğini falan söylersem bozulur belki.
İrem.
<laughs>
Sahneye mi? O çok komikmiş ya. Sen...
Oho, bunda daha ne hikayeler var. Ay hiç unutmam. Bir gün bununla sinemaya gidiyoruz. Hava yağmur, yerler böyle bir karış çamur.
Ya İrem keser misin lütfen?
Anlatmazsam bunu orta yerimden çat diye çatlarım. Şimdi bunun da eteğinin fermuarı açılmış yarısına kadar. Caddeden karşıdan karşıya geçerken sen bunun eteği düş.
Eyvah eyvah.
Kaldı mı böyle ağlayacak neredeyse canım. Benim sonra benim sinirlerim bozuldu. Gül Allah gül. Allah'ım gül Allah gül.
<laughs> Ya bu da pek komik değilmiş canım yani.
Eteklerim kaldı.
Hay Allah seni versin ya.
Ben bunu geçenlerde FRP kulübündeki arkadaşlara anlattım. Ne? Ay yerlere yattı hepsi. Hepsi.
Sen FRP'de mi oynuyorsun?
Ustasıyım sen.
Hastasıyım.
Çak o zaman.
Yarın bir oyun kuralım.
Okey.
Yarın tekne turuna çıkmayacak mıydık?
Öbür gün çıkarız hayatım.
Neyse İrem sen yol yorgunusun, hadi artık toparlanalım da akşam erken yatalım.
Yo yo aksine ben çok enerjiyim. Ay hadi bir şeyler yapalım. Sonra da diskoya gideriz.
Ben çok yorgunum, erken yatacağım.
İyi sen yat. O zaman ben de Berke'yle giderim. Bozulmazsın değil mi?
Yok canım, ne münasebet.
Ay iyi o zaman hadi kalk Berke.
İyi eğlenceler.